İyiyiz. Bakayım. Evet, evet. O zaman hikayeye başlayalım. Eee, bir dakika. Harita yükleniyor. Arkadaşlar bir dakika, harita yüklenmekte ve onun için kasıyor. Harita yüklenince onun için kasıyor. Yüklenmiş araba. Bu oyunda gidelim. Gideyim birazcık da e, şey arabamla bir yere gideyim. Aha, arabam burada. Kapıyı. Birazdan arabayı müdafaa edeceğim. Birazdan arabama çarparsam müdafaa edeceğim. Düzenleyeceğim de. Hatta direkt müdafaa edeyim diyeceğim de harita yüklenince şimdi birisini, harita ben seni. Heh, yüklendi de bir dakika duruyorum. Heh. Heh. Vurma vurma, hayır. Şimdi şimdi tamir, aslında ben tamirciyim de. Düt düt. Nerede diğer bir tamirci? Aa, şurada. Hemen gideyim bir tane kendime bir tane mosmor bir güzel bir Bugatti yaptıracağım var ya. Hem de kendi elimden çok güzel olacak. Bakın izleyin. Boyalar. Tamam. Boyaları ayarladım. Lan. Ben şurada hiç yok. Ne oldu? E, mavi olmadı. Tekrar deneyeyim. Aa, mavi olmadı. Neyse sonra yaparız demiştim. Hmm, Turbo tamamlı. Güzel. Lastiği birazcık. Ama biraz çok da çok da biraz. Heh. Tamam. Şimdi mavi yapalım. Olmuyor. Birazdan yaparız ya. Onu. Güçlü araba kendisini taşıyor. Hayır tabi ben senin nasıl diyeyim tamam. Arkamda birisi hızlıca koyun diye geçmesin döverim. Patlatırım. Bomba var bende bak. Gerçekten bomba var, patlatırım. Onun da arabasını patlatırım. Polis emmi bak hiç kıymam ben. Bir dakika ya, şuradan bir şey yüklensin. Yoksa oyundan atacak.
Ya bu nasıl kasıyordu? Kesin videoya çekeyim diye kas, kasıyordu. Bilerek yapıyor. Böyle daha iyi. Baksana böyle kasmıyor. Acaba bir şey mi var önümüzde? Bir şey mi patlıyor? Bir sürü. E patlarsa da bütün suçlar bize direkt geliyor. Neyse evet döndük aldı. Ha, bugün ne yapacağız söyleyeyim. Bir ma Bugatti'yi maviye boyayacağız birazdan ama şu kasmasa. Ay, birazdan bir de şu kasmasa iki bir de uçak süreceğiz. Çok güzel olacak. Burada Supra var mı? Supra! Bugatti'yi bularken bir de Supra çıkıyormuş. Döverim. Bugatti'yi bir de zar zor garaja koyduk. İkide bir bangır diye çarptı birisi, ben de gittim patlattım. Şimdi gideyim mi? Uçak, güzel bir uçak var. İşte ona bineceğim. Bas, ben gidip çekme. Lastiğini daha yeni yaptık ha. Önemli değil. Aha bizim uçak şurada. Tam da orada bekliyor. Evet, şuraya park edip bir arabamız var. Tamam. Araba burada kalsın. Ben de gideyim şöyle. Güzel bir uçağımı sürüyor. Evet. Şimdi yavaşça şöyle kaldıracağız. Şimdi nasıl kalsın? Ve uçağımız yeni ben aldım. Size uçağı böyle göstermek için ben aldım. Paramı bakın. İşte dört bin altı yüz doksan dokuz T L gidiyorsa tam da şey, ve aynı işte dün aldıydım uçağı, onun için çok para biriktirdim. Ne söyleyeyim, hilelik demiştim. Ha hilelik dedim. Araba aldığında bir parası geliyor. Arabanın parası bana geliyor. Yani yine kendisi başka bir yere gitmiyor yani. Beni görür adam bana para veren dolandırdı. Uçağımız gayet güzel. Bir de bir tane daha uçak aldım. Hemen onu da test edelim. Ee, o da normal uçak. Bu uzay uçağı galiba. Evet. Çok güzel çıkıyor. Şimdi bir tane gideyim de yavaşça kasmaya geçelim. Köprüden geçelim. Uçağımızı bildiğinizde inmemek için şöyle gidelim. Sonra şuradan şuradan yavaşça ortaya götürüyoruz mu? Lan donma donma dur. Şöyle.
Hadi. Gelebilirsin. Güzelce uçak bir tane uçak geliyorsa geçirelim. Patladı. Dur şurada durayım. Aha, tam da şurada. Yavaşlat. Motorunu kapattım. Biraz açık kalsın. Tamam. Tamam. Gel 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 gel. Kanıtını verme oraya. Ananı. Lan. Lan. Tam da burada durulur mu? Neyse şuraya gideyim hele. Şu uçağı test edeceğiz şimdi. O da ıı, çok pahalı değil. iki bin beş yüz kırk dört. iki nokta beş yüz kırk dört. Hmm, hemen test edelim. Oo, çok güzel. Ben kırmızıyı nasıl uçuracağım? Şurada bir tane mavi uçak var. Dur bakalım nasıl zor kalkıyor bu da bu ya. Lan nereye dönüyor? Hı, şöyle uçurmamı istiyor. Ya bunu biraz uçuracağım. Hiç şey yapmayacağım. Yapamayacağım. Kalksana lan. Ya. Ya bak şimdi. Lan oradan kırmızı uçağı niye oradan kalk? O uçak geri kalkacaksa niye yaşıyorsun acaba şimdi? Bak boş boş para gitmişsin. Bu da buraya uçuruyor. Mavi uçağı beton uçuyor. Bu da gez, gezgin uçak gezdiriyor. Yeni gelen götüren kişilere gezdiriyor. Bazen de ne bileyim işte bir yerlere götürüyor birilerini. Uçağı, uçağı niye burada ya? Mazotum yok. <laughs> Ben şurada bir Bu da mavi uçak. Kalk kalk kalk. Abi. Yolda kaldı. Bugatti'nin yanına nasıl gideceğim şimdi? Helikopterle. Şurada helikopter vardı. Koş! Bir de size hileli dediğimi şöyle göstereyim. Şuradan güzel bir güzel bir B M W i sekiz alayım. yedi bin iki yüz. Bak paraları gördünüz mü? Param artıyor. Bak. Bak tekrar alayım. Bak beş bin dokuz yüz beş ya. Aldım. yedi bin sıfır beş. İşte onu unuttum. Ne, ne dediğimi unuttum. Bas bas. Polis arabası mı alsam helikopteri mi? Helikopter alayım ya. Woohoo! Allah içeriye giriyor.
Param çok oldu. Böyle çarpa çarpa param çok olacak galiba. Polis arabası. Bay bay. Helikopterle daha hızlı giderim. Ne olsa yollara çarpmıyorum. Polis araba versus helikopter. En çok çarpan kim? Araba. Ee, e, en çok hangisi e, yere düşer? Helikopter. Helikopter, helikopter. Hangisi yolu görmez? Helikopter. İşte. Ama çarp, bu bir yere çarpmıyor bak. Arabalar, arabalar taşa çarpıyor, çarpmıyor ya. Bak şimdi bunu bak bu vinçe çarpacak, çarpmış gibi oluyor. Ama hiçbir yere çarpmadan geçti. Çünkü uçuyor. Ne dedim? Neyse gidelim şöyle havalimanına doğru. Biraz daha çarpalım şunu. Ne yapayım? Aa, bomba atıyor.